TrendMedya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında Türkiye'nin dört bir tarafından memleket meselelerini konuşmak üzere konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Dilara ile birlikte hazırladığımız bugünkü programda şimdi de Bursa'ya gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, karşınızda Yerli ve Milli Parti Bursa İl Başkanı Sayın Recep Tuna var. Sayın Başkan, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz kıymetli zamanınızı ayırdığınız için. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim Naime Hanım. Biz size çok teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ayrıca tüm ekip arkadaşlarınıza, çalışanlarınıza, emeği geçen tüm kardeşlerimize Bursa'dan saygılar, sevgiler gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Sayın Başkan, biliyorsunuz Türkiye'nin dört bir tarafında hemen hemen neredeyse hepimizin ortak yaşadığı sıkıntılar, sorunlar var. Ve giderek büyüyen ekonomik daralma hepimizi çok yakından ilgilendiriyor. Herkes evine akşam olduğunda çocuğunun sütünü götürebilecek mi, ekmeğini götürebilecek mi, çorbasını kaynatabilecek mi? En önemli mesele bu. Yani yeni bir yapılan araştırmada enflasyonun en yüksek, maaşların en az olduğu ülkeler listesine de girdik sonunda. Bütün bu gerçek Bursa'ya nasıl yansıyor, Bursalı'ya nasıl yansıyor? Vatandaşla bir araya geldiğinizde sokakta insanlar size hangi sıkıntıları, sorunları anlatıyor? Bunlara istiyorum ki sizden dinleyelim. Çünkü Bursa ekonomik açıdan da hakikaten önemli kentlerimizden bir tanesi. Biraz böyle bu perspektiften anlatır mısınız sizin içinde bulunduğunuz durumları?
Maalesef Naime Hanım, bildiğiniz gibi ülkemiz şu anda yangın yeri. Ekonomik olarak çok kötü bir durumdayız. Tüm Türkiye nasılsa Bursa'da aynı. Sokakta dinlediğimiz vatandaşlarımız, pazarda karşılaştığımız komşumuz, yani herkes mutfaktaki yangından bahsediyor. Yani maaşların artışı enflasyon artışının çok altında olduğu için ezilen yine asgari ücretli, emekli, memur ve çiftçi oluyor. Bu kesimlerimiz maalesef şu anki ekonomi yönetiminden rahatsızlar ve bu ekonomi yönetimini de istemiyorlar. Neden? Eldeki verileri az buçuk konuşacak olursak enflasyonun %80, %100'lerde olduğu bir Türkiye'de maaşlar maalesef %24, %25 gibi bir oranda arttırıldı. Bu ne demek? Bu da emeklinin, esnafın, her kesimin ezilmesi anlamına geliyor. O yüzden Bursa'nın sorunlarının başında ekonomi geliyor Naime Hanım.
Tabii ki ileriki konuşmalarımızda Bursa'nın birçok sorunu var. Tüm Türkiye'nin sorunları olduğu gibi. İşte biz de Yerli ve Milli Parti olarak böyle bir buhranlı ortamda, böyle bir zor dönemde vatanımıza, milletimizi bu şeyden kurtarmak için, bu yangından kurtarmak için siyasete girdik. Yeni bir parti oluşturduk. Burada Yerli ve Milli Parti'nin amaçlarını ve kuruluş nedenini kısaca özetleyeyim. Daha sonra Bursa'mızın diğer sorunlarını konuşuruz.
Lütfen.
Şimdi Yerli ve Milli Parti bu kötü gidişata dur demek için çok güzel bir kadro ile Teoman Mutlu'nun etrafında toplanarak Sayın Genel Başkanımızın adalet, eşitlik, kardeşlik ve barış sloganıyla çıktığı bu yolda yeni oluşum içinde olan bir partimiz.
Lütfen buyurun.
Türkiye'nin tüm illerinde şu anda oluşumlarımız devam ediyor. Ben Bursa İl Başkanı olarak buradan da kurulumumuzda yanımızda olan başkanlarıma, üyelerime, arkadaşlarımıza, Bursalılarımıza çok teşekkür ediyorum. Biz Yerli ve Milli Parti Bursa İl Teşkilatı olarak kongremizi yaptık. Şu anda diğer illeri bekliyoruz. Arkadaşlarımızla beraber yeni bir sayfa açmak, yeni bir yol açmak durumundayız. Çünkü neden? Şu anki benim sokaktan aldığım izlenim, şu anki hükümete de muhalefete de halkımızın güveni kalmadı. Benim de kalmadı. O yüzden ben buradayım. Bir üçüncü yol olarak yerli ve milli dedik. Neden yerli ve milli dedik? Çünkü biz zaten yerli ve milli ayarlarımıza dönersek zaten bu ülke düzelecek. Ben bundan eminim. Şu anda çok haksızlıklar oluyor. Haksızlık bizde yok. Şu anda çok matematiğe, mantığa uymayan hareketler oluyor. Bunların hepsini kaldırmamız için önce adaleti sağlamamız lazım. Eşitliği sağlamamız lazım. Şu anda Türkiye'de adalet olduğunu ben inanmıyorum. Söylüyorum da bunu açıkça. Türkiye'de adalet yok. Gelir dağılımında adalet yok. İnsanların liyakat konusunda da adalet yok. Burada direkt ekonomiye dönecek olursak şu anda ekonomiyi teslim ettiğimiz Mehmet Şimşek çok liyakatlı gibi çok güzel propagandalarla aynı Kemal Derviş'in ülkemize musallat edildiği gibi benim kanaatimce ülkemize musallat edildi. Hem de ikinci defa. Burası yapboz tahtası değil. Türkiye'de çok güzel ekonomistlerin olduğunu ben biliyorum. Türkiye'de başka insan mı kalmadı? Mehmet Şimşek ikinci defa getiriliyor. Türkiye'de başka liyakatlı insan mı kalmadı? Murat Kurum tekrar daha önce yapamadığı, başarılı olamadığı görevine getiriliyor. Şimdi Bursa dışına da pek çıkmak istemiyorum. Bursa'mızı tanıtmak istiyorum. Bursa'mızın sorunlarını dile getirmek istiyorum. Bursa'mızda ekonomik sorunun ötesinde bir de maalesef göç sorunumuz var. Düzensiz göç sorunu Bursa'yı çok vurdu. Sanayi şehri olmamızdan dolayı zaten böyle bir göç Bursa hep alıyordu. Şimdi bir de yurt dışından çok büyük bir göç geldi Bursa'ya ve sosyal mahalle sistemimiz bozuldu Bursa'da. Yani
Yani bizim Türkiye'nin dört bir tarafında gördüğümüz sığınmacı problemi Bursa'da da anladığım kadarıyla has safhada, öyle mi?
hem de çok büyük had safhada, çünkü bunun etkileri de çok büyük. İş yerlerimizdeki maaş düşüklüğüne, ev bulamama derdimize. Yani şu anda Bursa'da ev sıkıntısı var. Ha, ev sıkıntısı derken konu konuyu açıyor.
Aha.
Bir de Bursa 1999 depreminden beri bir çivi çakılmasa desem yeridir. Yani depreme hazır bir şehir de değil. Bunu da ben 3. sırada sıralayacaktım.
Eyvah, eyvah.
Lafı gelsin diye, laf sırası geldi diye söylemiş bulundum. Şimdi göçmen, düzensiz göçmen ve Bursa'nın aldığı bu göç olayına değinirsek Bursa'nın sosyo-kültürel yapısı değiştiriliyor.
Aha.
Değişti bile bazı mahalleler Suriyeli veya Afganlı, Afrikalı.
Yani gettolaşmış mahalleler mi var Sayın Başkan? Mesela Ankara'da var. Yani neredeyse polis bile giremiyor.
Bursa. Aynen. Bursa'da da var maalesef. Geçen günler Kayseri'de olan olayları biliyorsunuz. Bu bir provokatif olaydı.
Evet.
Hiç tasvip etmiyoruz. Bursa'da da buna niyetlenen provokatif insanlar oldu. Yani bu bizim barışımızı, Bursa'daki mahalle ilişkilerimizi, komşuluk ilişkilerimizi zedeliyor. Bunun etkileri
Provokatif olduğunu mu düşünüyorsunuz hakikaten? Yani birilerinin bu işleri alevlediğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa aslında içinde bulunduğumuz sıkıntılar dolayısıyla vatandaşına hani çare aramak maksatlı sokağa çıktığını mı düşünüyorsunuz? Yani onun arasında ince bir çizgi var, biliyor musunuz? Onun için ısrarla sormak istedim Sayın Başkan. Türkiye insanının imtiyaz görmeye tahammülü yok. Hastanede imtiyaz görmeye tahammülü yok. Sosyal yardımda imtiyaz görmeye tahammülü yok. Yani biraz böyle sığınmacılar konusunda imtiyazlı davranıldığı yönünde genel bir kanaat hakim toplumda. Yani bu toplumun toplumsal infialinden mi kaynaklanan bir hareketlilik, yoksa birileri gerçekten hani işi karıştırayım maksatlı, provoke etme maksatlı mı kullandığı bir argüman haline geldi? Samimi fikriniz nedir?
Şimdi Naime Hanım, harbiden böyle tüm Türk vatandaşı için bizler de düşünüyoruz. Hatalar o kadar böyle belirgin, o kadar ortada ki ben artık şahsen bu işin planlı bir olay olduğuna inanıyorum.
Hı?
Hata bu şekilde yapılamaz.
Öyle mi?
Bu planlı bir olay. Bunu planlayan birileri var. Ve buna müsaade eden de birileri var. Bu olay artık hatayı geçti. Zaruri bir durumu geçti. Yani hata değil bu benim kanaatimce. Zaruri bir durum da değil benim kanaatimce. Ama birileri bundan bir olay çıkarma, bir rant elde etme, birileri bir medet umuyor, bir planın arkasında bir iş var.
Medet umuyor. Medet mi umuyor?
Bu iş planlı olduğunu.
Ne olabilir? Sayın Başkan, bir sonraki adım ne olabilir? Yani bu zeminin yaratılmaya çalışmasındaki sebep ne olabilir sizce?
Vallahi hepiniz biliyorsunuz. Artık kimse saklı gizli bir şey yapmıyor. Artık haritalar yayınlandı. Türkiye'yi bölme planları olduğu açıkça söyleniyor. Resmen haritalı olarak söyleniyor. Yapılanlar da ortada.
Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bunun ilk adımlarından, Türkiye açısından önemli adımlarından biri olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Vallahi Büyük Orta Doğu projesi mi, Büyük İsrail projesi mi tartışılır. Ama ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Bu planın devamı var. Bu soruları tabii ki biz Büyük Orta Doğu eş başkanlarına da sormak istiyoruz. Onlardan da bir cevap bekliyoruz tabii ki. Yani bu iş biraz...
Çok önemli şeyler söylüyorsunuz. Kaygılarınızla çok mühim mesajlar veriyorsunuz Sayın Başkan. Peki devam edelim. Yerli ve Milli Parti açısından sorun sıralamasında anladığım kadarıyla sığınmacı meselesi Bursa açısından önemli, ilk sıralarda yer alan problemlerden biri, öyle mi?
Evet efendim.
Peki sonra neler geliyor Sayın Başkan? Bursa'nın sıkıntıları açısından sıralamaya koyacak olursak deprem meselesinden söz ettiniz. Bir çivi bile çakılmadı dediniz.
Evet.
Yani Marmara depreminde en çok etkilenecek şehirlerden biri olduğunu bilimsel açıklamalarda hepimiz okuyoruz. Bursa kaygılanmamız mı gerek? Ne dersiniz?
Hem de nasıl? Ben 1999 depreminden beri bizzat işi takip ediyorum ve yapılanları yeterli bulmuyorum. Bir şeyler yapılıyor. Ama bir şeyler de köstek yapılıyor. Bakın ben burada üçüncü Bursa'nın sorunlarından deprem konusuna ve konut sorununa gireceğim.
Aha.
Şimdi mesela 2018'den öncesine kadar şöyle bir uygulama vardı. %50 emsal artışı vardı. Çürük binayı vatandaş gidiyordu, bir müteahhite veriyordu.
%50 emsal artışında, yani 3 katlı bina 5 katlı oluyordu. Ve depreme dayanıklı olarak vatandaş kendi imkanlarıyla bunu dönüştürebiliyordu. 2018'de önümüze bir set çekildi. İmar kanunu değişti. Ne oldu? Emsal artışı kalktığı gibi ada bazında kentsel dönüşüm olayı çıktı. Şimdi ben size soruyorum. Yüksek binalar yapmayın diyorsunuz ama şuradan camı açsam, Famara Meydanı'na baksam o ucube binaları görürsünüz. Biz buradan görüyoruz. Ne kadar bir çirkin görüntü yaptılar Bursa'ya biliyor musunuz? Famara Meydanı'nda tüm Bursalılar bilir. Keşke şey olsaydı da resimlerini de getirseydim. Neyse. Deprem konusunda İmar Kanunu'na dikkat çekmek istiyorum. 3 katlı çürük bina mı depreme dayanır yoksa 5 katlı depreme dayanıklı bina mı dayanır?
Hı hı.
Bunun önüne bir set çekildi. Küçük insanlar, küçük müteahhitler veya yeni kendi arasında bir apartman mesela 8 haneli, 5 katlı, 10 haneli bir apartman. Bugün eski kanuna göre %50 emsal artışıyla müteahhitten biraz destek görüyordu. Kendileri biraz para koyuyordu. Müteahhite 2 daire kalıyordu. Binalarını yenilebiliyorlardı. Şu anda o imkan kalktı. Nasıl kalktı? Yükseklik %50 emsal verilmediği gibi ada bazında kentsel dönüşüm ön plana çıktı. Benim burada talebim tekrar parsel başında %50 emsal artışının gelmesinden taraf. Çünkü ben de bu konuda muzdaribim. Neden? 5 katlı bir binamız var. Binamız çürük. Bir müteahhite bulsak müteahhite 2 dubleks kalıyor. Bir tane dükkan kalıyor. Biz de 3'er milyon, 4'er milyon şu anki hesaplamalara göre binaya vermiyoruz.
Aha.
Biraz parayı denkleştirip 250, 300, 500 neyse binamızı biz kendimiz yenileyebiliriz. Ama şu anki kanun bize bunu müsaade etmiyor. Ve bunu da nasıl şey diyorlar, gerekçelendiriyorlar.
Hı.
İşte yüksek bina depremde çabuk yıkılır. Ben tekrar soruyorum. 3 katlı çürük bina mı depremde yıkılır? 5 katlı depreme dayanıklı bina mı yıkılır? Elbette sağlam bina olsun, 10 katlı olsun.
Sağlam bina. Tabii.
Efendim yapıyorlar zaten. Merkezine de yaptılar. Eski Bursa'nın şeyini bozdular, resmini bozdular. Eski Bursa diyorum, daha Osmanlılardan kalma Bursa'nın mahalleyi bozdular.
Tabii.
20-25 katlık geto yaptılar oraya. Ama yan taraftakilere ne diyorlar? 3 kattan fazla yapamazsın diyorlar. Neyse. Bu konunun da devamı var ama üçüncü meselemiz mesela burada Gemlikli hemşerilerimi de dile getirmek istiyorum.
Hı hı.
Gemlik bugün,
Ah, zeytin üreticileri.
evet, Gemlik bugün fay hattının üzerinde.
Değil mi?
Benim orada arkadaşlarım var.
Hı hı.
Bodrumlarında su var. Hani Gemlik 25 seneden beri ne oldu Gemlik'e?
Hı hı.
İkinci eksik de imar alanları açılmıyor. Ve bu ilgisiz vatandaşları tabiata koruyoruz gibi sözlerle meşrulaştırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Şimdi orada 3-5 tane tabiatı korumaya çalışıyorsunuz. Ağacı kestirmemeye çalışıyorsunuz. Ne oluyor?
Hı hı.
İnsanları tehlikeye atıyorsunuz. Şimdi tabiat deyince işte gözünü sevdiğim Uludağ'sı. Şuradan bakıyorum.
Hı hı.
Bugün Bursalıların çoğu Uludağ'a gidip de Uludağ'da bir mangal yapma alanı yok.
Hı hı.
Uludağ'a bir teleferikle çıkayım dese 5 kişilik bir aile, bugün bilmiyorum ama ben bile yıllarca çıkmadım.
Hı hı.
300 lira mı kişi başı, 500 lira mı? Günden güne de fiyat, bugün 300 diyoruz, yarın 500. Düşünsenize bugün bir emeklinin 300-400 lira yevmiyesi var, günlüğü var. Asgari ücretlinin atıyorum 500 lira bir yevmiyesi var. Bir hafta sonu Uludağ'a gidelim gelelim deseler. Aile boyu.
Evet.
Paraları yetmiyor.
Yetmez.
Yani Uludağ'da herhangi bir olay yapılmadı. Hiçbir gelişme Uludağ'da yok.
Hı.
Ben olsam Uludağ'a çok güzel bir, ben biraz da Almanyalarda kaldım çocuk döneminde.
Hı hı.
Çok güzel bir Schwarzwald yaparım. Veya Türkiye'deki vatandaşlarımızın tanıdığı gibi çok güzel Davos'un 10 misli bir Davos yaparım Uludağ'a.
Ah Sayın Başkan, ah yani herkesin dünyanın. Hı hı. Ya. Şimdi şöyle, Türkiye'de tabii başka dünya devletlerinde rutin olan şeyler Türkiye'de maalesef fazlasıyla lüks. Bizler için, vatandaşlar için. Yönetenler için değil ama yani işte bunlar bizim için çok lüks olan şeyler. Programın başında da söyledim ya, insanlar çocuklarına süt götürebilecekler mi? Akşam çorba kaynayacak mı gailesiyle yaşarken vallahi vatandaş hani dağa çıkabilir miyim de düşünemiyor ama işte bu kadar çok şeyden mahrumuz ki inanılır gibi değil. Çok üzücü maalesef. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti. Büyük renk kattınız. Vaktimiz doldu. Müteşekkirim. Önümüzdeki günlerde lütfen tekrar bir araya gelelim. Diğer meseleleri de konuşalım. Hayallerinizi konuşalım. Yerli ve Milli Parti'nin neler yapmak istediğini öğrenmeyi de çok isterim. Aktarmayı da çok isterim Sayın Başkan. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar Naime Hanım. Yalnız çok kısa oldu. Anlatamadım dertlerimi. Bir daha görüşmek üzere diyorum.
Çok, çok söz veriyorum.
Bursa'dan saygılar, sevgiler gönderiyorum efendim.
Önümüzdeki günlerde. Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Yerli ve Milli Parti Bursa İl Başkanı Sayın Recep Tuna canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. TrendMedya için hazırladığımız Trend Siyaset'i izlediniz. Çok değil, 1-2 dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.